Yüzde iki pelvis taban kas eğitimi e,
Kadın hastalarımızda idrar kaçırmanın hiçbir yaşta normal olmadığının altını çizmek istiyoruz. Hangi yaşta olursanız olun, idrar kaçırıyorsanız bu bir problemdir. Dolayısıyla en yakınınızdaki bir üroloji uzmanına başvurarak bununla ilgili çok önemli gelişmeler sağlayıp sosyal yaşam kalitenizde ciddi farklılıklar görebilirsiniz. Bir diğeri, her işeme güçlüğü olan erkek hastada ille de prostata bağlı bir çıkım tıkanıklığı ya da prostata bağlı bir hastalık yoktur. Bu da çok yanlış bilinen bir noktadır. Her hasta idrar işeme güçlüğü gördüğü zaman kendisinde bir prostat hastalığı olduğunu düşünüp e, doktorlara bunu ön yargıyla giderler. Bu da doğru değildir. İşeme güçlükleri e, çok farklı sebeplere bağlı olabilir. Burada toplantıda görüldü ki her bir farklı bölgede çalışan meslektaşlarımız aynı ifadeyi tekrar tekrar söylediler. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Bireysel olarak Covid pandemisi sonrası işeme güçlüklerinde, idrar kaçıran hastalarda veya sık sık idrara giden, sürekli sıkışma hissi hisseden hastalarda bir artış olduğunu izliyoruz. Bunun Covid ile bağlantısı konusunda henüz bilgilerimiz eksik. Bu konuda e, bilimsel toplantılarımızda tartışılmıştır ve tartışılmaya devam etmektedir. Çok yakın bir gelecekte bununla ilgili net cevapları verebileceğiz. Çünkü elimizde veriler toplanıyor. Bu verilerin toplanması ve analizleri sonucu hem ülkemizde hem de dünyada çok daha net sonuçlara ulaşabileceğiz. Ben sağlıklıyım, bende bir şey olmaz, vitamin alırım geçer, şunu alırım yaparım. Bu çok yanlış bir yaklaşım. Gelecek süre içinde kısa veya uzun dönemdeki etkilerini düşünerek herkese önerimiz. Bunları böyle değerlendirip lütfen aşınızı olun ve hem kendinizi hem toplumu koruyun.